Spermi yutarsanız ne olur? Sperm yoğun şekilde vitamin içerdiği için faydası saymakla bitmez. İşte en önemli faydaları. Cilde iyi gelir. Yaşlılık belirtilerini geciktirerek genç kalmanızı ve daha geç yaşlanmanızı sağlar. Midede olan hastalıkların geçmesinde önemli ölçüde etkilidir. Sekse daha çok zevk katar. Hem erkek hem de kızlar için. Saç dökülmelerini bilimsel olarak engellediği kanıtlanmıştır. Kadınlar için istediği kiloda kalmaya yarar. Yani kilo vermeyi kolaylaştırır. Kadınlar için doymuşluk hissi verir. Spermi yutunca bir süre acımayacağınıza eminiz. Ayrıca tıp uzmanları tarafından özellikle kadınlar için belirtilmektedir. Sperm kadın cildi ve yüzü için önemli bir kaynaktır. Güzelleşmek için doğal bir madendir. Bu madeni kullanmakta büyük oranda fayda var.